Ve 2012 Londra Olimpiyat Oyunları'nın ardından Paralimpik Oyunları da dün itibariyle sona erdi. Hatta az önce de oyunlarda mücadele eden sporcularımız yurda döndü. Oyunlarda yarışan Türkiye toplam 5 farklı kategoride 10 madalyanın sahibi olurken 1 altın, 5 gümüş ve 4 bronz madalya kazanarak ülke sıralamasında 43. sırada yer aldı.
Türkiye'ye tek altın madalyayı kazandıran 40 kiloda halterci Nazmiye Muslu kaldırdığı 109 kiloyla hem dünya hem de paralimpik rekoru kırdı. Tarihinde ilk kez katıldığı paralimpik oyunlarında çeyrek final oynama başarısını gösteren tekerlekli sandalye basketbol milli takımı da Londra 2012'de mücadeleyi 7. sırada kapattı. 150 ülkeden 4200 sporcunun katıldığı paralimpik oyunlarında 74 ülke madalya topladı. Ve Türkiye 1 altın, 5 gümüş, 4 bronz madalyayla 43. oldu. Türkiye madalyaları halter, okçuluk, judo, atıcılık, masa tenisi ve golbol kategorilerinde elde etti.
Eski Olimpiyat, Dünya ve Avrupa Şampiyonu